Benim sürekli tartıştığım mı? Gel gel. Görüntü tam mı? Biz niye seninle barışmıyoruz?
Be güzel abim, güzel kardeşim benim. Ben seni yerden göğe kadar seven bir insanım.
Hayır ama geçen Meriç'i, hayır Meriç'i sormuşlar sana.
Müsaade buyurur musun? Bak
Demişsin ki tanımıyorum. Böyle bir şey mi olur ya?
bak güzel insan, güzel Meriç öyle değil de canım benim, Meriç Gültekin, güzel kardeşim. Ben tamam mı çok sözümü kesiyorsun. Sözümü bitirmedim ama söz dinlemeyi bilin ya. Söz tamam mı?
Doğru.
Bakın söz dinlemeyi bilin, söz tamam mı müsaade etmeyi bilin.
Evet.
İnsanlar yaşadıkça olgunlaşır, insanlar yaşadıkça böyle olgunlaşır, ileri görüşlü olur. Ama yani ben göremiyorum ya, göremiyorum abilerim, güzel insanlar.
Ha sen yani şu anda lafın bana mı şimdi?
Laf değil söz eri. Ben sözü eri.
Oo. Evet arkadaşlar.
İnsanlar gerçek olsaydı.
Dostum.
Müsaade buyurur musun?
Bir dakika beyefendi yani ya.
Allah Allah, her iki bir de sözümü kesme ya.
Oo bir dakika. Tamam kesmeyeceğim.
Ben
Tam videoyu şuradan çeksene mümkünse yani ya.
şimdi çekmiyor musun?
Çekiyor çekiyor ya, dur bir dakika ya. Allah Allah. Şimdi sana bazı sorular soracağım.
Şimdi sorma ki bak bir tane soracaksan tamam mı şeyle koronavirüsle ilgili ben milleti aydınlatmak istiyorum.
Tamam sormam yani.
<laughs> Bir tane.
Tamam şimdi sen aydınlatacaksın.
Ya.
Dostum. Video ama bas o kırmızıya bas. Sözünü kesecek miyim? Ama bak.
Hayır. Bir tane soracaksın sonra ben bitirene kadar ben sana tamamı müsaade sözü vereceğim.
Tamam. Müsaade sözü.
Ya tabii diyeceğim söz hakkı sende. Ya abim benim güzel insanlar. Oho.
Oho. Oho. Tamam. Beyefendi selam aleyküm.
Aleykümselam abim.
Nasılsın canım benim?
Teşekkür ederim eksik olma. Çamur gibiyim, bulanık su gibi evet.
Şimdi sana soracağım soru şu. Koronavirüsü bu illet ne ya?
Şimdi bakın abilerim, güzel insanlar, ben buradan 7'den 77'ye koronavirüs, bilim adamları diyorlar ki ne zaman sıcak olursa tamam mı koronavirüs hastalığı böyle ki gider. Hayır, ben bilim adamlarına ben katılmıyorum. Katiyen ebediyen kesinlikle ben katılmıyorum.
Bilim adamı, bilim adamı.
Bir müsaade bir oho.
Tamam tamam müsaade ettim tamam. He.
Ya canım benim ya, olmaz ki böyle bir dünya ya. Ya şimdiki bakın arkadaşlar, bu koronavirüsle ilgili ben bilim adamlarına katılmıyorum. Diyorlar ki onlar ne zaman sıcak olursa sıcak tamam mı bu koronavirüsü götürür. Hayır. İlk baştaki eğer bu bilim adamları koronavirüsle diyorlar ki eğer ilk başta Suudi Arabistan'ı sıcaklık yanıp kavuruyor. O zaman da bitirir götürür. Afrika yanıp kavuruyor. Abilerim bakın. İnsanlar tamam mı bu hastalığı ne yıkar abi, su yıkar. Ne zaman yağmur yağarsa 4-5 gün art arda böyle ki yani bu pisliği yıkar. Hastalığı ne yakar böyle? İnsanlar böyle kirlendiği zaman Nereye gider? Yıkanmaya gider yani. Su canın kardeşidir. Onun için abilerim, güzel insanlar, bakın bunu sudan başka kimse yıkamaz.
Ne?
Ben bunu katiyen ebediyen ben...
Konuşayım.
Daha...
Tamam pardon.
Abim benim bakın.
Tamam abi, tamam sus.
Ya güzel insanlar bakın ben.
Tamam abi sustum ha.
Ve çoğunlukla son zamanlarda Allah'a tamam mı bu milletten, bu Allahu Teala niye gönderdi bu hastalığı abim benim? Çünkü Allah'a inanç kalmadı. Açık ve net ben bunu dile getiriyorum. Bunlar tamam Allah'a gidiyor, ibadet ediyorlar. Namaza tamam camiye gidiyorlar bunlar ama işlerinde şirk ve şirk var. Allahu Teala ilminde şirk ve şirk olan insanları kabul etmez. Ancak ve ancak tamam mı inançtan, can gönülden Allah'a tamam mı ibadet edeceksin. Allah ancak Allahu Teala bizim marifeti tamam mı üzerimize belki de affeder götürür. Allahu Teala koydu bakın bu hastalığı Allah'tan başka kimse kaldıramaz. Tabii ki insanlar tamam mı az inançlarından dolayısıyla onun için işte yavaş yavaş yani hafifledi az çoktan da yani hafifledi. %77 az bir şey kaldı yani az bir şey kaldı. Ya bunun belirli bir süresi var yani. Açık ve net. Evet. Buyurun.
Peki. Koronavirüsü oldu olalı insanlığa ne öğretti? Ne öğretti? Yani biz insanlar ne öğrendik şu anda bu hastalıktan? Yani biz uslandık mı? Efendi olduk mu? Ne bileyim işte.
Hayır hayır kesinlikle ki şimdiki abilerim bu koronavirüs tamam mı Allah Teala tamam mı Allah'ın ilminde inen bir hastalıktır. Anlatabiliyorum. Yani bu hastalık zaten kaynaklanan çoğu da nasıl diyeceğim sana? Zaten bu olmadı ki bu Suriyeliler tamam mı buraya geldikten sonra yani Hatay'ı tam bütün ülkeleri bulaştırdı. Açık ve net. Ben bunu dile getiriyorum. Yani onun için de ben bunlara katılmıyorum. Ya tabii ki öğretti, her şeyde öğretti ya.
Evet.
Mesela bizim Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca Beyefendi, Sayın tamam mı Bakanımız tamam mı bu tedbiri aldı yani açık desen de.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Biraz performanstan düşmüşsün. Daha önce daha yaratıcı laflar vardı. Şimdi niye böyle diyorsun?
Hayır daha şimdiye sorularına göre ben yorum yapıyorum.
Evet. O zaman sorulara devam ediyorum.
Tabii ki.
Kin, nefret. Bak, kin ve nefretle dolu olan insanlar hakkında ne düşünüyorsun? Onlara bir notun ne olur?
Şimdiki güzel abilerim bakın, güzel insanlar bakın.
Güzel abilerim, güzel, güzel insanlar.
Buradan ben tamam mı sayın dedelerim, sayın nenelerim, sayın abilerim, güzel bacılarım, güzel tamam mı kardeşlerim, ablalarım. Buradan 7'den 77'ye tamam mı ben onlara sesleniyorum yani. İnsanlar yaşadıkça, gezdikçe, gördükçe tamam olgunlaşır, medeni olur, ileri görüşlü olur. Yani çağdaş olur. Ben o insanları göremiyorum. Hala bilhassa bu zaman bir devir, bu asır. Ya insanlar da biraz olgunlaşın ya, biraz çağdaş olur, medeni olur. Allah Allah.
Niye kıskançlar yani bu insanlar, niye bu kadar kıskanç? Niye bir insanlar hakkında?
Ya abim benim bunlar İnancın tamam mı içlerinde inancı tamam mı Allah'a inanç olmayan insanlar. Açık ve net. Bu tamam mı kıskançlık ve bu nefret bu abi son zamanlarda kendi başlarına bela getirir. Beladan başka bir şey getiremez. İyilik, neşe, huzur, moral olduktan sonra
Yani şimdi dur bir dakika, şimdi sanki böyle kavga edecekmişiz gibi. Şimdi yani mutsuz olan insanlar mutlu olan insanları kıskanır diyorsun.
ya aynen öyle, aynen.
Evet, evet, evet.
Aynen öyle, aynen öyle.
Kaçmayın, buradan geçeyim. Niye kaçtınız?
Aynen öyle.
Niye kaçıyorlar?
Ya beyefendi bak milletin bilgileri yok, konuşma kabiliyetleri yok, yetenekleri yok.
Buyurun beyefendi.
Onun için bazen basınları görüyorlar, millet sağa sola kaçıyor. Öyle bir dünya var mı ya? Ya abim benim böyle bilgisi olan, konuşma kabiliyeti olan, yüreği olan gelip burada medyanın karşısında, kameraman karşısında konuşur A'den Z'ye kadar. Ama yetenekleri yok. Yani bakın abilerim bakın ben şimdiki bakın ben insanlara dünya çapına 7'den 77'ye bak ben insanlara bir şey bahsederken ilimden bahsediyorum. Ben tamam mı ilimden bak benim bilgim dünyayı açmış. Bak ilim olmazsa dünyayı açmış bir müsaade buyur ya.
Dünyayı açmış. Pardon.
Bak dünyayı açmış bak ben ilimden bahsediyorum. İlim olmazsa bilim olmaz. Bilim, bakın bilim olmazsa bilgi olmaz. Bilgi olmazsa teknoloji olmaz. Bu kadarını söylüyorum. Teknoloji bozulursa insanoğlu teknoloji yapar. Ama insanoğlu bozulursa teknoloji insanoğlu yapamaz. Açık ve net. Ben bunu dile getiriyorum. Evet. لك تغني لك kitabımı canavla. Ya.
Ganina. Ama
Ama aynen kalıcı olarak battal ha.
kalıcı olarak battal. Bizde laf ağızdan çıkar. Ama sana şunu söyleyeyim. Sen niye insanlara ben Meriç'i tanımıyorum diyorsun? He?
Sen
Ben. Merhabalar. Ben.
yaşadıkça, sen müsaade buyur ya.
Sen yaşadıkça ben. Tamam abi ya, buyurun.
Allah Allah, sen yaşadıkça kendi gözünden kulağına beni duydun mu?
Ben yaşadıkça. Yok, duymadım.
Peki nasıl da bak ben insanlar dedim biraz önce yaşadıkça da bak ben müsaade buyur ya.
Evet, insanlar işte böyle, işte insanlar böyle kıskanç.
Oo, bak.
Aa.
Her iki bir de sözümü kesmesen ya. Allahu Ekber ya.
Tamam.
Bak insanlar tamam ben yaşadıkça hiçbir zaman laf hastası olmadım.
İnsanlar doğru.
Hiçbir zaman lafın arkasına koşmadım. Hiçbir zaman ben dedikodu ispiyoncu kurbanı olmadım. Ben tamam mı isterim insanlar benim gibi böyle medeni ileri görüşlü. Eğer gözünden tamam mı gözünden kulağına duyarsa, eğer gözünden tamam mı kulağını eğer görürse amenna, hayo amenna, sıddakna bunları.
Kirsi Evet. Ama işte kim, evet, evet.
Ama sen ne diyorsun milletten duydun. Ya kardeşim sen laf hastası mısın?
Ya peki bir şey söyleyeceğim.
Lafın arkasına koşan insan mısın? Dedikodu ispiyoncu ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Dur bir dakika ya, dur.
Allah Allah.
Tek ben dakika ya. Bir dakika.
Niye Sen niye bağırıyorsun?
Ya hayır. Bak abim benim doğal halim böyle. Güzel insan, güzel abim. Benim doğal halim böyle.
Beni sever misin?
Ben seni sevdiğim kadar sen beni sevemezsin.
Oo.
لمحبب القلوب أن فرق عدلوب يا قلب عيوني يا زهر الورد.
Mi cana mi cana.
Güzel insan, güzel abim, canım benim.
Bir şarkı patlatır mısın bize abi?
Vallahi bak ben söyleyeceğim ama kalıcı olarak ha.
Kalıcı olarak.
<coughs>
<clears throat>
Ya ama işte bak insanlar bana söyledikleri zaman tamam mı? Meriç Gültekin'le beraber konuştuğun zaman leş me kıllak me yet'ancak fik selami adam.
Ya vallahi ne alakası var Allah يخليك.
Ya sen de la abi kada abi kada abisin abisi. Abi abi kadana ya vallahi.
Kalk ha. Peki هلا انا بقول لك شغله، biz seninle samimiyiz belki. Gel bu tarafa abi.
Meriç vallahi vallahi.
Sana bir şey söyleyeceğim. Biz dakika. Efendim abi sağ olasın. Teşekkür ederim. Fut 2 dakika. Fut. Futla cuva. Tamam. Gel.
Atma atma.
Abi bütün insanları rahatsız ettik. Şimdi bak biz burada şaka yapıyoruz kardeş. Yani niye böyle insanlar. Gel abi. Tamam. Buyurun.
Ya insanları aydınlatmak iyi bir şey. Benim gibi böyle bir insana.
Evet buyurun. Abi siz şöyle alın.
Hayır oturmayacağım.
Ya abi orada görüntü olmuyor işte bu tarafta.
Müsaade. Ya görüntü olur olur niye olmasın? Görüntü aydınlık ve berrak olsun ha. Kameraman efendi, beyefendi.
Aydınlık. Abi bu bazen berrak çekmiyor o yüzden.
Hayır olma olur mu öyle bir dünyaya?
Evet.
Ya şimdi Meriç Bey bak güzel insan, güzel abim. Benim gibi böyle bir insana insanları aydınlatmaya, bilgilendirmeye tamam bir ihtiyaçları vardır.
Evet abi. Tamam.
Açık ve net.
Tamam abi.
Evet. Dinliyorum.
Tamam abi. Ben dinliyorum.
Şarkı mı, türkü mü? Arabesk.
Şarkı mümkünse bir tane. İlk önce dostum bir tane 5 ekmekli bir döner yapar mısın? Evet. Can nerede? Can nerede?
He? <coughs> Abi böyle bak, böyle ki kuş dölümü yapmayın ha. Yapacaksan arabanın tekeri kadar yapın. O öyle. Ben bakın bana, ben kuşa benziyor muyum? Tamam.
Mümkünse.
İçinde bak.
O zaman 10
Ketçap olmasın ama mayonezli olsun ama tamam mı her şey bol ve bol tamam mı bol bol salata.
Evet.
Salata.
10 ekmekli. Yeterli mi 10 ekmekli?
<coughs>
Bismillah.
Tıkandı boğazım ya.
Ya ama kile temlüçek ayın. Sen ya muvatta yemin ederim. Allah Allah. Bir şarkı rica ederim.
ولك يا عينك لا يا ما ينشف من عيني دمعة يا عينك لا يا ولك يجرى بدل ملاوين دموع ويلي يا ويلي يا عيني، ولك كل ما يطيب فينا جرح يا زهرة الدنيا كلها، ولك يطلع بداله ملاوين جروح ويلي يا ويلي يا عيني، ولك كل ما يطيب فيني وجعه يا عيني، كل ما يطيب، ولك يطلع بدلها ملاوين وجع ويلي يا ويلي، ولك يطلع بدلها ملاوين وجع يا زهرة الدنيا يطلع يا وكل الدواء الدنيا ما يفيد ويلي يا ويلي، كل الدواء الدنيا ما يفيد يا عيني، كل الدواء الدنيا ما يفيد، ولا الابراق الدنيا كلها ويلي يا ويلي عيني.
Allah
والله من دار لا دار يا عيني، من دار لا دار، ولك حطوا بقلب النار ويلي يا ويلي، ولك انطرت منك العز والهنا يا عيني، انطرت منك العز والهنا، ولك ما شفت غور البت والغلا ويلي يا ويلي يا عيني.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
بس aynı شو يعني تمام الغني كيس وحسك كيس وكل شيء تمام، بس كل شو اسمه الغني مثل بعضها، هيش ما داك شو الكلام لشو؟
مثل بعضها بعضها بتسمع تعطيني حق.
هذا بس تمام. Çok teşekkür ederim bu arada. <coughs> Abi çok teşekkür ederim.
Ben buradan gençlere 7'den 77'ye insanlar yaşadıkça, gezdikçe, gördükçe tamam.
Gençlere evet. 7'den İnsanlarda haset fesat var abi.
Bak insanlar medeni olur, ileri görüşlü olur. İnsanlar yaşadıkça, gezdikçe, gördükçe gençleşir. Ve insanlar yaşadıkça, gezdikçe, gördükçe sevmek, sevilmek, aşık olmak, aşkın yaşın başı yoktur. Ben buradan gençlere bir, tamam mı? Tabii ki bir şiir okuyacağım. Bakın arkadaşlar.
خلصنا البروجرام بقى يعني.
Bir müsaade buyurur musun?
Tabii ki, tabii estağfurullah, tabii.
Allahu Ekber ya, biraz kibardan gel, biraz medeniyetten gel bana ya.
Evet doğru.
Allah Allah.
Evet doğru.
Beni yaktığın için dinmesin gözün yaşı. Silmekle ben değil, benim aşkın emsin kanı. Azrail seni beklesin almak için canını. Damarların kurusun beni yaktığın için. Beni terk ettiğin günleri isyanlar edip ağlayacaksın. Gülmeyecek yüzün, kader diyeceksin. İşte o an bana geri döneceksin. Ama son pişmanlık fayda etmez.
Son pişmanlık neye yarar? Her şey...
Sen de ya. Aa, amma da konuları yapıyorsun, abartıyorsun ha. Onun için bak seni severim sayarım. Senden ayrılamam. Kalbim dayanmaz sensiz acıya. Seni paylaşamam bir başkasıyla. Yakarım bu şehri evlendiğin gün. Sevinmez kalbim bu acı varken. Düşerim yollara her sabah erken. Beyaz gelinlikle sen bana gülümserken. Teşekkür ederim.
Oo, bravo, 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 bravo. Tebrik ederiz. Abi çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bir programın daha sonuna geldik maşallah. Bitirdi program. Ya seni seviyorum ya. Ama
Ben
bir daha Meriç'i tanıyor musun? Aman lütfen kline ver, tamam? Biz böyle, biz ortağız.
Meriç Bey, ben biraz
Dakika, dakika.